Einstein ve şoförü. Einstein konferanslarına hep özel şoförüyle gidermiş. Yine bir konferansa gitmek üzere yola çıktıkları bir gün şoförü Einstein'a, "Efendim, uzun zamandır siz konuşmanızı yaparken ben de arka sıralarda oturup sizi dinliyorum ve neredeyse söyleyeceğiniz her şeyi kelimesi kelimesine biliyorum," demiş. Einstein gülümseyerek ona bir teklifte bulunmuş. "Peki, şimdi gideceğimiz yerde beni hiç tanımıyorlar. O halde bugün palto ve şapkalarımızı değiştirelim. Benim yerime sen konuş, ben de arka sırada seni dinlerim." Şoför gerçekten çok şahane ve başarılı bir konuşma yapmış ve sorulan bütün soruları doğru cevaplamış. Tam yerine oturacağı sırada bir kişi o güne kadar konferansta sorulmamış ağır bir fizik sorusu sormuş. Şoför hiç duraksamadan soruyu soran kişiye dönüp, "Böylesine basit bir soruyu sormanız gerçekten beni şaşırttı," demiş. Sonra da salonun arkasında oturan Einstein'ı işaret ederek şöyle devam etmiş. "Şimdi size arka sırada oturan şoförümü çağıracağım ve göreceksiniz sorduğunuz soruyu o bile cevaplayacak." Bu hikayenin mesajı şudur. Yaratıcı düşünmek için dahi olmak gerekmiyor. Yaratıcı düşünme becerilerinizi geliştirin.